Gökteki yıldızlar gibi diye ifade buyurdu Efendiler Efendisi'nin sahabelerinin ortak noktası bu. Acaba ben münafıklardan mıyım? Şunu demiyorlar. O müşriklerden, öteki bilmem nelerden, beriki mürted, diğeri ehl-i sünnet. Böyle bir şey söylemiyorlar. Dönüyorlar ve kendileriyle meşgul oluyorlar. Acaba ben münafıklardan mıyım? Kim yapıyor bunu? Hazreti Ömer radıyallahu anh bile yapıyor. Acaba ben Ebu Huzeyfe'nin yakasına yapışmış, o listede benim de adım var. Onun cenazesine gitmedim, bunun cenazesi, öbürü. Korkuyorum, o listede benim adım var. Allah aşkına söyle, benim adım var mı orada? Hazreti Ömer radıyallahu anh bilmiyordu. Köşesine çekilip oturup kibirli ifadelerle filanca şudur, falanca budur, filanca böyledir demeyi bilmiyordu. Şimdikiler biliyor. Bunlar biliyor. Bir insanın ehli sünnet olup olmadığının ölçüsünü ehli sünnet alimleri bilir. Ama size küçücük bir ölçü vereyim. Oturup cennete kendinden başkasının giremeyeceğini ilan için onu, bunu, şunu, ötekini, berikini atan, tüy kaka ilan eden adam ehli sünnet, mehli sünnet değildir.
Şimdi Serdar abi, bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında daha böyle itikadı bozuk fırkalar ortaya çıkmamıştı. Yani birisi dese ki kadere inanmaya gerek yok dese sahabeler susacak mıydı? Ya o da Müslüman ya, diğerlerine inanıyor, bu da Müslüman mı diyecekti. Ya da birisi deseydi ki hani e, hadis-i şeriflere inanmaya gerek yok ya, Kur'an bize yeter deseydi. Hani sahabeler ya o da Müslüman ya, sonuçta bu da diğerlerine inanıyor, bak Kur'an'a inanıyorum diyor en azından, bu da Müslüman mı diyecek? Uyarmayacak mıydı yani kimseyi? Ona bir şey demeyecekler mi? Bak bu görüş senin itikadını bozar, dinden çıkmana sebep olur demeyecekler miydi sence? Susacaklar mıydı? İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete yakın Hazreti İsa aleyhisselam inecek diyor ama bence gelmeyecek ya dese susacaklar mıydı? O da bir görüş mü diyeceklerdi? Yani onlar ameli bozukluklar herkeste olabilir ama itikadi bozuklukta susmak mı daha iyi yoksa uyarmak mı daha iyi? Uyarmak demek o yanlıştan dön diye senin iyiliğin için bir şey söylemiş oluyor. Bu kötü bir şey değil ki. Bak diyor bu itikat diyor senin hani itikadına zarar verir diyor. Yanlış bir itikattasın diyor. Kadere inanmak şart diyor mesela. Öne... Yani senin kaşın şöyle gözün böyle diye kimse bir şey söylemiyor ki yani. Burada iyi niyeti görmek lazım yani bu. Yani sahabe zamanında böyle bir insan, itikadı bozuk bir insan olsa ona susacaklar mıydı zannediyorsunuz? Yani bu varmış zaten, o peygamberimizden sonra ortaya çıkmış zaten zamanla. Sahabeye diyorlar ki bir adam çıkmış diyorlar, kaderi inkar ediyor. Sahabe ne diyor? Onu görürseniz deyin ki o benden değil, ben de ondan değilim deyin diyor. Yani bu şekilde söylüyorlar yani. O da bir görüş demiyor hiçbir sahabe. Yani hocalar şunu demiyor. Bak şu hocayı e, namazı tam düzgün kılamıyor ya, sen bu hocayı niye programına çıkardın demiyor. Şu itikadı bozukluğu var diyor. O yüzden çıkarma diyor sana. İnsanların itikadının bozulmasına sebep olur diyor. Yani burada güzel bir şekilde uyarıyor hocalar. Burada yani şey yapmanın anlamı yok, ters gitmenin. Yani dinimizde şöyle bir şey diyor ki hani bu adam Hazreti Ayşe annemize iftira atıyor ama bu da Müslümanım diyor. Buna da Müslüman mı diyelim o zaman? Sen de cennete gireceksin ya, sorun yok mu diyelim? Kur'an'a sünnete aykırı bir şey konuşuyorsa bir insandan, öyle bir itikadı varsa ya sen de cennete girersin ya, sorun yok, böyle devam et mi diyelim ona? Bu mu rahmet olan, güzellik olan bu mu olmuş oluyor? Yok. Burada güzellik olan o yanlış olduğunu ona ispat edersin, yanlış olduğunu belirtirsin itikadının o kişiye. Ya sen Allah Teala yaratılmışlara benzetiyorsun ama sen de Müslümanım diyorsun. Ya tamam devam et, hani şey yok, sana bir şey demeyelim biz, tamam, kalbin kırılmasın.
Tamam sen Allah-u Teala'yı tam insana benzetiyorsun. He, böyle devam et mi diyelim bu kişiye? İtikadın bozuk kardeşim mi diyelim yoksa? Allah-u Teala yaratılmışlara hiç, hiçbir yönden benzemez yani delillerini mi ortaya koyalım? İşte Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz'e kafir diyen adam var diyelim misal. Şialardan var bu şekilde Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir Efendimiz'e kafir diyenler. Öyle diyorsunuz ama siz de Müslümanız diyorsunuz ya. Tamam hani siz de Müslümanız diyorsanız siz de hep birlikte cennete gidelim, hadi gelin. İtikadınızda devam edin bu şekilde. E sen Kur'an bize yeter diyorsun, hadis-i şerifleri inkar ediyorsun ama Müslümanım diyorsun, hadi hep birlikte cennete gidelim. Sen bu şekilde dümdüz devam et. İşte Allah-u Teala'ya mekan isnat ediyorsun, gökte diyorsun, yok arşın üstünde diyorsun, sapık sapık itikatların var ama Müslümanım diyorsun, hadi gel hep birlikte cennete gidelim. Yani bunu mu söylemek lazım? Yoksa o itikadının bozuk olduğunu, ehl-i sünnet itikadının, yani Peygamberimiz ve sahabesinin itikadının dışına çıktığını ona söyleyelim mi? Delilleriyle ispat mı edelim? Yani Hazreti Ömer Efendimizin yanında bunlar söylense o da bir görüş ya. Öyle mi derdi yoksa orada farklı bir tepkide mi bulunurdu sizce? Bir insan Kur'an ve sünnete aykırı bir görüş ortaya koyacak, farklı bir itikat ortaya çıkaracak, milleti saptıracak. Sahabeler de susup kalacak mı karşısında? Bu sahabelere iftira olur ya.